Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Evet, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Merhaba. Evet. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun.
Paketleme ve etiketleme ürünlerini, soğuk zincir yöntemlerine dek akla gelen her türlü son teknoloji ürün ve çözümlerini.
Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Lojistik dünyanın en hızlı büyüyen sektörlerinden biri. iki bin yirmi bir yılı sonunda beş buçuk trilyon doları aşan sektörün iki bin yirmi altıya kadar altı nokta dokuz trilyon doları buluş-, bulması öngörülüyor. Coğrafi konumu ve bir liman kenti olmasıyla doğal bir lojistik merkezi olan İzmir, bu büyümeden payını almak zorunda. Nasıl ki bir kalp hayatını devam ettirebilmek için, yaşamını sürdürebilmek için vücudun bir bölgesinden aldığı kanı diğer bölgeye aktarırsa, aslında lojistik sektörü de işte o kalp vazifesini gören bir sektör. Bu fuar da bir kalp masajı aslında. Ve diliyorum ki taze kan pompalayacak imkanlar yaratılır bu fuarda. Alsancak'tan Aliağa'ya İzmir'in tüm limanlarını canlandırmak mecburiyetindeyiz. Bu limanların büyümesi sadece İzmir'in değil, tüm ülkemizin gelişmesi anlamına geliyor. Kemalpaşa'da kurulacak lojistik merkezi Ege bölgesi ve limanımız arasında önemli bir ikmal noktası işlevini görecek. Bu merkezi daha işlevli hale getirmek için belediyemiz raylı sistemler başta olmak üzere çeşitli ulaşım seçenekleri üzerinde büyük bir titizlikle çalışıyor. İzmir'in ülkemizin lojistik merkezi haline gelmesini istiyorsak, bir kuşak bir yol projesiyle batıya açılan kapı olmasını arzu ediyorsak, bugün bu fuarımızda olduğu gibi birlikte hareket etmekle yükümlüyüz. İzmir, geçen hafta Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi tarafından Avrupa Ödülü'yle ödüllendirildi. on üç yıl sonra ilk kez Türkiye'ye bu ödülü İzmir getirdi. İzmir önemli bir ivme yakaladı ve bu ivmeyi ileriye taşımak mecburiyetindeyiz.
Göreceksiniz bu ortak çabamız ekonomik krizin içindeki vatandaşlarımızın refahını büyütmek için çok önemli sonuçlar da beraberinde getirecek.
Ekmeğimizi kazandığımız bu sektöre yapılmış en güzel ama en güzel fuarı gerçekleştirdiniz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok teşekkür ederim size. Bu fuarda bu kadar bir ilkle başlıyorsak neler olacağını tahmin ediyorsunuzdur umarım. Şimdiden uluslararası boyut kazanmaya da başladığını düşünüyorum. Başkanım, bizimle beraber olun. Gerçekten çok daha güzel bir İzmir, çok daha güzel bir lojistikle anılan bir şehir yaratmış olacağız.
İzmir, Türkiye'nin batıya açılan gerçek yüzü ve kapısıdır.
En önemli merkezlerinden biri şehrimizi bu güzel fuarımızla buluşturuyor İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İZFAŞ. Evet, İzmir'imize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Lojistek'in nicelerini hep birlikte İzmir'imizde yeniden karşılayabileceğiz.
Evet. Evet, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Evet. Kim var burada? Merhaba. Vay. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
Eyvallah. Sağ olun Allah.
Güzel bir çocuklara gönderiyoruz. Olarak yazmışlar arkadaşlarımız.
Süper.
Bunu Sayın Başkanım yeni hazırladık. Çok güzel bir tohum.
Kolay gelsin. Evet, kolay gelsin. İyi çalışmalar. Süper. Vallahi çok güzel. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür sizleri sormalı.
İyi çalışmalar. Sağ olun. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız?